Uzun yaşamak birçok insanın hayalidir. 80-90 sene insan için uzun bir ömür sayılabilir. Ancak doğadaki bazı hayvanların yaşam süreleri 80-90 yılla mukayese bile edilemeyecek kadar fazla. Dünyanın en uzun yaşayan canlılarını listemizde bulabilirsiniz. Washington Balık ve Yaban Hayatı Departmanı'nın çalışmalarına göre Raffai kaya balığı en uzun yaşayan balık türlerinden biridir. Bu balıklar 205 yıl yaşayabiliyor. Pasifik Okyanusu'nun Kaliforniya'dan Japonya'ya kadar olan kesimi yaşamları için elverişli. Daha küçük balıklarla ve karidesle beslenen bu balıkların boyları 97 santimetreye kadar ulaşabiliyor. Konu hakkında araştırma yapan uzmanlar cam süngerlerin 10.000 yıldan fazla yaşayabildiğini keşfettiler. Onlar bu gezegendeki birçok canlıdan daha uzun süredir varlar. Siyah mercanlar basit görünüşlerinin aksine uzun yaşama süreleriyle dikkat çekiyorlar. Tek bir organizma olarak yaşamak yerine kendi organizmalarını kopyalayarak bir koloni halinde yaşıyorlar. Bu strateji sayesinde 4000 seneye kadar hayatta kalabiliyorlar.